Alper top istedi. Ona doğru. Barış Alper kontrol etti. Ceza sahasında Barış vurdu. Savunmanın müdahalesi. Mertens vuruyor dışarıya. Sanchez pası Yunus'a. Mertens tek top oynadı. Ceza sahasına Osimhen. Karşı karşıya Osimhen. Kurtardı kaleciden Osimhen. Dışarıya attı. Doğru. Manaj kontrol etti. Manaj. Metan. Manaj topu aldı. Maçın hakemi gitti. Tam ceza sahasına girerken bir elle oynama belirledi. Direkt kırmızı kart çıktı. Kaldı top. Rey Manaj çaprazdan. Manaj vuruyor. Direkten döndü. Rodriguez ve gol! Yunus. Yunus'tan çalım. Yunus ceza sahasında. Yunus vurdu. Kaleciden kaçırdı. Gol! Yunus. 5 oyuncuyla geldi Galatasaray savunmanın arkasına. Osimhen hareketlendi. Osimhen yerde kaldı. Maçın hakemi penaltı diyor. Beyaz noktayı gösterdi. Turgut Doman. Victor Osimhen vuruyor ve gol! Yeterli Osimhen top istedi. Barış ceza sahasında. Çalım attı. Kaleye gol! Gol! 53. dakika. Barış Alper Yılmaz. Mana'ya doğru. Sekti top arka tarafa. Ceza sahasında gol pozisyonu ve gol! Barış Alper. Serbest vuruş kullanacak. Ve son düdük geldi. Zorlu mücadelede 3 puan Galatasaray'ın oluyor. Turgut Doman maçı bitirdi.